Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Esra Erol'da ilginç olaylar yaşanmaya devam ediyor. Birbirinden farklı, bir o kadar şaşırtıcı konuların arasına bugün de Muzaffer Kazıkçı eklendi. Eşi Ayşe Kazıkçı'nın hostesliğini yaptığı servisin şoförü, Yaşar Yıldırım'a kaçtığını öne sürdü. Muzaffer şöyle isyan etti. Ona kırmızı kalp atıyordu, bana ok yazıyordu, bir gün bana sıcak yemek getirdiğinde şüphelerimin doğru çıktığını anladım, dedi. İşte ayrıntılar. Esra Erol'da bugün herkesi şoke eden bir olay yaşandı. Muzaffer Kazıkçı adlı kişi, eşi Ayşe Kazıkçı'nın hostesliğini yaptığı servisin şoförü, Yaşar Yıldırım'a kaçtığını öne sürdü. İzmir Gaziemir'den stüdyoya gelen ve Esra Erol'dan yardım isteyen Muzaffer Kazıkçı, 2 Eylül'de eşinin evi terk ettiğini ve Yaşar Yıldırım'a kaçtığını söyledi. Daha önce mesajlarını yakaladığını, ancak eşinin inkar ettiğini de sözlerine ekledi. Aldatıldığını, eşinden şüphelendikten sonra Facebook hesabına girip mesajlarına baktığında öğrendi. Muzaffer Kazıkçı, eşim bana okey yazıyordu, Yaşar'a kırmızı kalp emojisi gönderdiğini gördüm, dedi. İlişkilerinin olduğunu, bu şekilde anladığını dile getirdi. Ayrıca, Facebook'taki hareketlerini izlemek adına plan yaptığını da anlattı. 2 Eylül'den itibaren evde olmayan Ayşe Kazıkçı, Yaşar Yıldırım ile aynı servis aracında çalışıyordu. Eşi Muzaffer Kazıkçı'nın, Yıldırım'ın evliliğini de eşi Ayşe'nin bitirdiğini anlattı. Oğluna rapor almak üzere dışarı çıktı, bir daha eve dönmediğini söyledi. Muzaffer Kazıkçı, karısıyla yasak aşk yaşayan Yaşar Yıldırım'ın eşinin de şüphelendiğini belirtti. Daha önce aile olarak görüştüklerini, evlerinde 6 saat misafirlik ettiklerini de sözlerine ekledi. Muzaffer Kazıkçı'nın akıllara durgunluk veren iddiası ise herkesi şaşkına çevirdi. 11 yıllık eşinin 2 yıldır ilişkisi olduğunu şöyle anlattı. Karım daha önce bana hep soğuk yemek verirdi. Bir gün önüme çok sıcak yemek geldiğinde şüphelendim. Neredeydin diye sorduğumda, bana dayısının dükkanına gittiğini, yardım ettiğini söyleyince anladım, dedi. Karım hem kendi yuvasını yaktı, hem de kaçtığı adamın ifadelerini kullandı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.